Abdullah Öcalan bir teröristtir. Yeni bir sürecin başlamasıyla değişen bir şey yoktur. Her terörist gibi akşam söylediğini sabah inkar etmesi olağandır. Nitekim yaşanan da budur. üç beş Kaleşnikov'u göstermelik olarak yaktılar. Yaktıkları her silah için devlete ve millete yeni bir şart dayattılar. Bir daha söylüyoruz. Silah bırakma seremonisi aldatmacadan ibarettir. Terörist silah bırakmaz. Bir, bırakmış gibi yaparak mevzi kazanmaya çalışır. Bu konuda en başta bu uyarıları yapmıştık. Bugün bir daha, yarın bir daha. Gereken her durumda uyarılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Terörist silah bırakmaz. Bırakmış gibi yaparak yeni bir mevzi kazanmaya çalışır. Bir kez daha uyarıyoruz. APO'nun ipiyle inilen kuyudan çıkmak mümkün değildir. Feshedilen P K K terör örgütünün kırk şubesinden bir tanesidir. Bunun P Y D'si var, Y P G'si var, P J A K'ı var, P C D K'sı var, K C K'sı var, var da var. Bir tek P K K'nın silah bırakma kararı almış olması, fesih kararı almış olması, Türkiye'yi tehdit eden terörist faaliyetlerin son bulduğu bulacağı anlamına gelmez.